Evet sevgili dostlar, umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün İzmir Kamp ve Karavan Derneği'nin düzenlemiş olduğu bir etkinliğe katılmak için İzmir'in ilçesi olan Ödemiş'e gidiyoruz. Yolculuğumuz başladı. Ödemiş'te görüşmek üzere.
O şekilde değil,
Başkenti. Bugün siz aynı zamanda bir köyü değil, bir başkenti gezeceksiniz. Farklı pencerelerden göstermeye çalışacağım size Birgi'yi. Öncelikle İmam Birgivi Mehmet Efendi Hazretlerinin mezarının başına geldik. Ege bölgesinin en eski yerleşim merkezindesiniz. Burası 5000 yıllık tarihi geçmişiyle Ege bölgesinin en eski yerleşim merkezlerinden biri. Bu yerleşim merkezinin de en eski yerlerinden birindesiniz. Burası İmam Birgivi bölgesi. Daha önce Osmanlı döneminde yaşamış 14. 15. yüzyıla dayanan bir dönemden bahsediyoruz. İmam Birgivi Mehmet Efendi Hazretleri kendi döneminde öğretici, öğretmen, alim, önder ve Osmanlı coğrafyasının farklı bölgelerinden gelen bütün öğrencilerini Birgi'de yetiştirmiş bir öğretmen büyüğümüz. Aynı zamanda bu öğretmenliği, alimliği yaparken de el yazısı kitaplar yazmış ve kitaplardan bazıları günümüze kadar gelmiş. Bugün
Renkli renkli hatırlıyor musun? Nazarköy'de bak.
Osmanlı döneminden önce Aydınoğlu Beyliği'nin başkenti. Başkentin tam merkezindeyiz şu an. Neden bunu söylüyoruz? Şimdi Aydınoğlu Beyliği
Aşağı yolunu birlikte de çekelim.
Yani bu hızlılığı size kazandırabilir. Bak şu. Evet. Bu güzel. Bu çok güzel. Bak o da çok güzel. Yani sen
Peki.
Orkestraya vallahi bize değil.
Yüksek sesle.
Kalbimin şen bülbülü, o gün ki gördüm seni, yaktın ah zalim.
Demiş kavakları, dökülür yaprakları. Bize de derler çakıcı, yar fidan boylum, yıkarız konakları.
Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı Ödemiş Müzesi'ne geldik. Şimdi müzeyi dolaşalım.
Demircim, kestane nasıl canım?
Tadım karıştı ya yerim.
Evet, herkese selamlar. Şu anda yanımda İzmir Kamp ve Karavan Derneği Başkanı Erdal Hocam var ve yine yönetimden Ahmet Ötün Bey var. Şimdi sözü başta Erdal Hocam'a bırakıyorum.
Etkinliğimiz Ödemiş Etkinliği, Karavan Fest olarak ve Cumhuriyet Etkinliği olarak düzenledik. Bu etkinlikte tabii ki birçok zamanda sosyal sorumluluk projesi kapsamında da birçok faaliyetlere katılıyoruz. Bu sefer de Aliyan Kuzucuk kardeşimiz için bir bağış kampanyası yaptık. Çekilişler ve benzeri açık arttırmalarla çok iyi bir rakam desteği sağladık kendisine. Şimdiden acil şifalar diliyoruz kardeşimize.
Burada tabii ki biz bu etkinliklerde amacımız daha ziyade karavancıların bir araya gelmesi, kaynaşmaları, yeni dostluklar kurmaları, herkes kendi ilçesi veya iliyle ilgili bilgiler paylaşıyor. Kendi bölümlerinde, illerinde veya ilçelerinde çok güzel yerlerden bahsediyorlar. Mesela önümüzdeki etkinlik için Tire gündeme geldi. Tireli grup vardı sağ olsunlar. Bizlere çok güzel şeyler anlattılar. Büyük bir ihtimal orada yapacağız örneğin. Çok güzel bir etkinlikti.
Erdal Hocam, İzmir Kamp ve Karavan Derneği'nin kuruluş yılı nedir? Yani kaç yıllık bir dernek?
2008'de kurulan bir dernek. Hatta kurucularımızdan Vedat Bey de burada kendisi. Akşam kendisi de buradaydı ve bize onure etti gerçekten.
Ulusal Kamp ve Karavan Federasyonu'na üye bir grup aynı
Evet.
Tabii üyeyiz.
zamanda.
Şu anda federasyonumuz 21.
Federasyon üyesiyiz aynı zamanda.
üyesini gerçekleştirdik Nevşehir olarak. Şu anda 21 tane üyemiz oldu federasyonda.
Evet, 21'e çıktı çünkü onlarda idi, onlu rakamlardaydı. Şu anda 21'e ulaştı. Federasyonun da güçlü olması ilerisi için umut vaat ediyor karavan camiası adına.
İzmir Kamp ve Karavan Derneği'nin katkılarıyla İzmir'de açılan bir kamp alanı oldu.
Tabii, tabii ki.
İnciraltı mevkiinde. Başka bildiğim kadarıyla Sakız Ağacı mevkiydi değil mi?
Bir de şeyde var.
Evet, evet. Seferihisar Belediyesi'ne ait Sakız Ağacı mevkiinde belediyenin ki o dönem biz çok yoğun bir trafik oluşturduk ve belediye başkanımız da başkan yardımcımız Gökhan Bey olsun sahada çok çalıştık ve çok güzel en azından bir iki de olsa bir yer açtırabildik.
Seferihisar'da.
Malum İzmir bu konuda çok zayıf, kamp karavan konusunda, parklama ve kamp konusunda zayıf ama ilerleyen dönemde çok daha iyi şeyler yapılacağına inanıyorum.
Bir de Aşık Veysel vardı. Aşık Veysel de belediye açtı.
Evet. Yani aslında
Aşık Veysel var.
Tabii.
bakarsanız yani Kamp ve Karavan Federasyonu ne yapıyor?
3 tane oldu.
Sadece gidip etkinlik yapıp da eğleniyor.
Hayır.
Böyle bir dünya yok.
Hayır.
Böyle eleştiriler, böyle yorumlar çünkü internette bazen genel anlamda oluyor.
Bakın ben...
Ya bu federasyon ne iş yapar yorumu olduğu için ben sormak istiyorum.
Tabii. Hatta dernekler ne iş yapar cümlesi oluyor. Şimdi dernekler ne iş yapar?
Evet.
Biz yeri geliyor benzin, mazot indirimi için birçok yerle görüşüyoruz.
Merhaba.
Ama çok zor oluyor. Orada CEO'lara ulaşmak gerçekten çok zor. Bu firmaların, bu şirketlerin. Bunun haricinde dediğimiz gibi biz en azından şunu söyleyeyim. İzmir Büyükşehir Belediyesi ile hiç görüşmediysek 6-7 kere görüşmüşüzdür. Taleplerimizi saymıyorum. Yani talepleri saymıyorum ama araya birilerine yardımını isteyerek görüşmeler sağladık. UKOME ile görüştük. Kimlerle yani birçok kişiyle görüştük. Tabii ki dernek olarak ne kadar Üye sayısı fazla olduğu zaman söz sahibi oluyorsunuz. Çok şükür İzmir Kamp Karavan Derneği şu anda Türkiye'nin en yüksek üye sayısına sahip derneklerin başında geliyor. Bu sayede biz de elimiz güçlü bir şekilde belediyelere bir istekte bulunmak. Aslında istek kim için? Karavancılar için, karavan camiası, o dostlarımız için. Bakın biz bu etkinlikte dikkat ederseniz türkü, Türk sanat müziği, evet eğlence kısmı da oldu.
Evet.
Her telden Cumhuriyet pastası, 7 katlı. Yani bunların hepsi Cumhuriyete yakışır şekilde küçük çocuklarımızın gösterileri. Yani zeybekleri saymıyorum. Atamız için vals gösterisi yaptık ve bütün misafirlerimiz valse katıldı. Bunlar gerçekten bence çok güzeldi.
Ben videoda bunlara kısa kısa yer vermeye çalışacağım zaten. Belki de şu anda izleyen arkadaşlarımız bu gösterileri de izlemiş olacak.
Tabii ki.
Tabii çok harika olur.
Tabii ki.
Ama ben öncelikli olarak bir karavancı olarak çok teşekkür ediyorum. Yani gerçekten çok mutlu olduğumuz, eğlendiğimiz bir etkinlikti.
Asıl ben tüm karavancı dostlarımıza teşekkür ediyorum. Ayaklarına sağlık. Bizi yalnız bırakmadıkları için. En önemli kısım da burası. Sizler geldiğiniz zaman çok güzel şeyler yapıyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olasın.
Sağ olun.
Görüşürüz.
Bir başka etkinlikte görüşmek üzere. Çok güzel bir 3 gün geçirdik. Başta İzmir Kamp ve Karavan Derneği yönetimi olmak üzere tüm karavancı dostlara teşekkür ediyoruz. Bir başka etkinlikte görüşmek üzere.